Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yemek sonrasında çay saatimizin yanına gerçek pastane usulü supangle hazırlayacağız hep birlikte. Kıvamını, yumuşaklığını görmenizi istiyorum. Büyük küçük herkesin beğenisini kazanacak gerçek pastane usulü supangle tarifimizin malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Buradan takip edebilir, fotoğrafını çekebilir ve mutlaka sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı, denediğinizdeki yorumlarınızı da lütfen bana iletmeyi unutmayınız. Malzemelerimiz olarak 5 su bardağı süt, un, kakao, 1 paket çikolata, 1 su bardağından az şeker, 1 adet yumurta sarısı kullanacağız. Öncelikle tenceremize katı malzemelerimizi ekleyeceğiz. Un miktarını kaşık ölçüsüyle göstermek istiyorum. Yemek kaşığı dolusu olarak ilave edelim. Bu şekilde göstermek istedim çünkü az ya da fazla kullanmanız kıvamını etkileyecektir. Bir yemek kaşığı dolusu şeklinde kullanıyoruz kakao ve un miktarını. Dediğim gibi ilk önce katı malzemelerimizi tenceremizde karıştıralım. Un, kakao ve şeker. Ardından 5 su bardağı sütümüzü tenceremize ilave edeceğiz. Topaklanmaması için çırpma telimiz yardımıyla iyice karıştırarak bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor pişirme öncesinde. Görüyorsunuz, sütümü eklediğim esnada bir yandan da çırpma telimle iyice karıştırıyorum ki az önce de aktardığım gibi sütümüzde topaklanma olmaması gerekiyor. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra da ocakta orta ateşte kıvam alana kadar pişireceğiz, kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra da bir 2-3 dakika daha kısık ateşte yine karıştırarak pişirin ki güzelce kıvamını almış olsun supanglemiz. İçerisine yumurta sarımsı da ilave edeceğiz. Son olarak daha sonrasında da pişirme işlemine geçeceğim. Artık kıvamı yeterlidir. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Pişirme aşamasına geçebilirim. Kaynama aşamasındayken içerisine bir pakette bitter çikolatamızı kırarak içerisine atıyoruz. Görüyorsunuz kıvamını. Bitter çikolatamız da içerisinde tamamen eridi. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ya da tereyağı içerikli bitkisel margarin kullanabilirsiniz. Tereyağımız, margarinimiz eridikten sonra da güzelce karıştırarak eritelim. Kabuklanmaması için bu aşamada lütfen karıştırmayı ihmal etmeyiniz. Kıvam aldıktan sonra sunum kaselerimizi alacağız. Ben büyük fincanlar kullanmak istedim. Kahve fincanları, Nescafe fincanları ve küçük farklı kaseler kullanacağım. Siz dilediğiniz kalıpları isterseniz kuplarda kullanabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Tereyağımız gördüğünüz gibi eridi. Kıvamını görmenizi istiyorum.
Artık sunum için kaselerimi alacağım. Büyük Nescafe fincanlarımı alacağım. 2 adet de top kek kullanacağım. Bunun için üzerini süslemek için fındıklı top kek tercih ettim. Siz sade top kek tercih edebilirsiniz ya da evinizde eğer kakaolu bisküviniz varsa rondodan iyice çekin. Bunu da kullanabilirsiniz süslemesi için ya da meyvelerle süsleyebilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış süsleme aşaması. Üzerinin kabuklanmaması için hızlı bir şekilde içerisine ilave edelim. Küçük kaselerde kullanacağım. Bunun için eğer kuplarda yapacaksanız 6 kup çıkmaktadır. Bilginiz olsun, sayı olarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle küçük kaselerde kullanacağım ayrıyeten. Önce oda sıcaklığında dinlendireceğim. Ardından buzdolabına kaldıracağım ve soğumasını bekleyeceğim. Yaklaşık 1,5 saat, 1-1,5 saat arası yeterli olacaktır tüketim için. Üzerini file badem, fındık, fıstık gibi ürünlerle, kuru yemiş, çerezlerle de süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2 adet top kekim var. Kakaolu fındıklı top kek tercih ettim. Fındıkların ağzımıza gelmesi de çok hoş bir lezzet yaratıyor. Bu sebepten dolayı ben her yaptığımda bu fındıklı top kek tercih ediyorum üzerini süslemek için. Özellikle çocuklarımız da evde onların da beğeneceği güzel bir sütlü tatlı atıştırmalık olarak sizlerle buluşturmak istedim bugünkü lezzetimi. Artık supanglelerim buzdolabında da soğudu, dinlendiler 1-1,5 saat arası. Üzerlerini kakaolu, fındıklı top keklerim ile elimle ufaladığım top kekler ile süslüyorum. Ardından Antep fıstığı ile süsleyeceğim, toz Antep fıstığı ile. Siz dediğim gibi istediğiniz şekilde file badem, fındık, fıstık, ceviz tozları ile de süsleyebilirsiniz. www.emelcelezzetlianlar.com adresimde resimli yazılı açıklamalarımda da tariflerimi tüm detaylarıyla bulabilirsiniz. Diğer sütlü tatlılarımı da görmenizi isterim. Su muhallebisi, Kayseri yöresine ait aside tatlısı ve yalancı tavuk göğsü gibi ilginizi çekebilecek birçok sütlü tatlı tarifim var. Bunları sizlerle de buluşturdum ve yepyeni tariflerimle buluşturmaya devam edeceğim. Videomu izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Denememi istediğiniz tarifleriniz varsa lütfen benimle paylaşmayı unutmayınız. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle.